Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine Tofaş'ı inceleyeceğiz. Tofaş'ın 2023 yılı ikinci çeyrek bilançosu üzerinden bir temel analiz yapacağız. Ardından grafik üstünde bir teknik analizini inceleyeceğiz. Analize geçmeden önce de arkadaşlar açıklamalar kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Neden bıraktım? Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirip üye olduktan sonra analistler tarafından hesaplanmış hedef fiyatları Midas üstünden de görebilirsiniz ve bunlar bedava. Nerede? Bu videonun açıklama kısmındaki linkte. Haydi gelin başlayalım. Evet, Tofaş'a baktığımız vakit betası 1.14'ten 0.91'e doğru hafif bir gerileme yapmış. Çok önemli değil gerilemesi veya yukarı gitmesi. Burada önemli olan Borsa İstanbul'a göre hareketleri biraz daha yavaşlamış. Onu bize söylüyor. Halka açıklık oranı %24 olarak devam ediyor. Otomotiv sektörü BIST 30'da devam ettiğini söyleyebiliriz. Cari oran 1 olmuş, 1.32'ye çıkmış. Güzel. Likit oran 0.93 iyi bir seviyedeymiş. 1.09 olarak daha da iyi bir seviyeye çıkmış. Nakit oran 30'muş, 51'e çıkmış. Şirketin cebindeki nakitlerde artış devam ediyor. Aktif karlılığına bakarsak Tofaş'ın yüzdesel bazda 19'muş, 32'ye çıkmış. Brüt esas faaliyet kar marjı 17'ymiş, 21. Esas faaliyet kar marjı 13'müş, 16'ya çıkmış. Çok iyi. Net kar marjına bakalım. Sattığı bir arabadan kazandığı net kar marjı diyelim buna kısacası. 11'miş, 17,5'lara çıkmış. Öz sermaye karlılığı %96'ymış, %120'ye çıkmış. Yani şirket %96 büyüyorken şu an %120 büyüyerek yoluna devam ediyor. Gayet başarılı. Maliyet oranlarına bakarsak 6,5'muş, 3,6'ya düşmüş. Şirket maliyet oranlarını düşürerek de yoluna devam ettiğini söyleyebilirim. İnelim. Birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılık tarafında değerlendireceğiz arkadaşlar. İzlemeye devam edelim. PEG oranına bakalım. 0.08'miş, 0.06'ya düşmüş. Düşmesi iyidir. Zaten düşmesini isteriz. Hala büyüme potansiyeli bulunduruyor. ROIC oran 63'müş, 146'ya çıkmış. Şirket öz kaynaklarını çok çok verimli kullanmaya devam ediyor. Bunu da artırmış, pozitif. Temettü verimi şu an için %2 seviyesinde düşük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü eski temettüye göre hesaplıyor, o sebepten dolayı. Aktif devir hızı 1.67'den 2.03'e çıkmış. Aktiflerini daha hızlı yeniliyor. Güzel. İhracat oranına bakarsak %40, %50'ymiş. Şu an %20 görünüyor. Yurt içine çalışmış. Bunu söyleyebiliriz. Stok devir hızı beni merak ettiriyor. 12.5'muş, 13.7'ye çıkmış. İyi, bundaki çıkış da iyi. Var olan yani stokları daha hızlı yeniliyor. Daha hızlı satıyor. Daha hızlı üretiyor. Dolduruyor, satıyor. Dolduruyor, satıyor. Stokları 13.7 defa devrettirmiş.
Stoklara bakalım. Geçen yıl 3,5 milyarlık stok tutuyorken bu yıl 7 milyarlık elinde stok olduğunu söyleyebiliriz. Tofaş'ın şurada her barda satışlarını görüyorsunuz. Doğru orantılı şekilde artmış. Esas faaliyet karı da aynı şekilde artarak yoluna devam etmiş. Amortismanların satışların maliyetine oranına bakarsak 3.35'ten 1.36'ya düşmüş. Pozitif midir? Evet, pozitiftir. Yabancı para varlıkları yükümlülüklerine bakarsak varlıklar yükümlülüklerin hafif üstünde, güzel. Yabancı para net pozisyonu artı da güzel. Şuradan hemen şeye bir bakalım. Tofaş'ın yatırım tarafına bakarsak eksi 4 puan, yani yüzde eksi 4 yatırımlarında bir artış olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Tofaş yatırım tarafında ekstra bir yani bir fabrika kurulumu, bir ne bileyim yeni bir hat açılışı, şudur budur diyeceğimiz bir nokta yok. Görünmüyor. Olsa yansırdı. Borç durumu %81,5'lardan %68'e düşmüş. Güzel. Borç durumunu da azaltarak azaltan bir trende devam ediyor. Pozitif midir? Evet, pozitiftir. Bulunduğu sektöre göre fiyat kazanç oranı 11, sektör 17. Sektöre göre ucuz. Piyasa değeri, defter değeri yine sektörüne göre ucuz kalıyor. FD Favök tarafı yine sektörüne göre ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Tofaş'ın Piotrowski F skoru 6'ymış, 9'a çıkmış. Yani ortaymış, çok iyi seviyeye çıkmış. Değer yatırım açısından hala ben buradayım dediğini söyleyebiliriz. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım. Satışlar %62 artıyorken esas faaliyet karı %66 artmış. Net dönem karı %145 artmış. Başarılı mıdır? Evet, başarılıdır. Karlılık 6'da 6 gelmiş. Büyüme 6'da 6, borçluluk 6'da 4 gelmiş. 5 üzerinden 4'lük bir karne karşımızda. Burada sektöre göre otomobil üretimini görüyoruz arkadaşlar. Otomobil pazarı büyümüş bu noktada içeride. Gerçi biz ihracat tarafına bakalım. Tofaş tarafı da büyümüş ve yataya sarmış aslında. Ticari taraf da biraz daha yataya sarmış. Fakat hareketli olduğunu söyleyebiliriz. Burada tek tek sattığı otomobil verisi bile var. Fiat mesela Haziran'da 15.000, Jeep 240 adet satmış, Maserati 32 adet satmış falan. Maserati 2 adet Ferrari satmış. Alıyor millet. Yabancılara bakarsak yabancılar Ocak ayından Haziran ayına kadar her ay alıcılı bir seyirde devam etmiş. Yani seçim dönemi bile almışlar arkadaşlar. Çoğu kağıdı satıyorken seçim dönemi bile Tofaş'ta alıcılı bir seyir izlemişler. Pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç nasıl bir bilanço karşımızda? Gayet güzel bir bilanço karşımızda. Süper bilançoya yakın olduğunu söyleyebilirim. Zannımca otomotiv sektörü için top seviyeleri şu anda yaşıyoruz gibi duruyor. Çünkü yurt içindeki faiz artışlarıyla birlikte talebin düşmesi öngörüleri bulunuyor. Tabii ki Temmuz ayında bir rekor geldi. Otomotivlerde rekor geleceği söyleniyor. Yani 3. çeyrek ardından 4. çeyrek itibariyle otomotiv tarafında yavaşlamalar görülebilir. Fakat Tofaş için şu an böyle bir durum görünmüyor. 4. çeyrekte görülme ihtimali var mıdır? Genel sektör için vardır.
Orta uzun vade yine iş yapacak bir sektörde ve iş yapacak hisselerden bir tanesi. Adil değerine bakarsak 350 liralar adil değer seviyesinde görüldüğünü de söyleyebilirim. Gelin YTD'yi diyelim, tekniğine bir de bakalım. Teknik tarafa baktığımız vakit arkadaşlar TOFAŞ biraz hızlı hareket ettiğini söyleyebiliriz. Yani 280 olan, 282 olan ortalamasının çok çok uzağına gitmiş. 280'lere kadar düzeltme yapması çok normal. Biraz da soğuması gerekiyor. 280-260'lara kadar düzeltme yapabilir. Ama yön yukarı olduğunu da söyleyebiliriz değerli dostlar. Şöyle bir bakalım, bir al sat algoritmasında bir durum var mı? Yok. Al tarafı nerede? Şurada vermiş. Al demiş. 210'da. Oradan 317'lere kadar gitmiş. Kritik seviye nedir diye şöyle bir bakarsak kritik seviyeler 250, 260 seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Şurada var mı ekstra bir durum? Şu an için görünmüyor. Bizim Ahmet'in indikatöründe de bir durum var mı diye bakalım dedik. Yok. Durum bu. Teknik tarafta bir düzeltme yapabilir. 280 belki 260'lara kadar böyle bir düzeltme yapabilir ama bunlar da fırsat olacağını söyleyebiliriz. Hedef aracı kurum da açıklıyor. Birçok aracı kurum 350 diyen var, 400 diyen var. Adil değer 350 seviyelerinde görünüyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Durum bu. Güzel bilanço var. Teknik tarafı da sizlere destek ve dirençlerini yorumlamaya çalıştım arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.